Geçen yıl Reza Zarrab'la 11 yıllık evliliğini bitiren Ebru Gündeş'in yeni sevgilisi Iraklı iş insanı Rasan Koşnav'ın kendisiyle aynı siteye taşındığı iddia edildi. Şarkıcı Ebru Gündeş geçen sene çocuğunun babası Reza Zarrab'la 11 yıllık evliliğini noktaladı. Özel hayatıyla gündeme gelmeyi tercih etmeyen şarkıcının yeni bir aşka yelken açtığı öğrenildi. Gündeş'in gönlünü 28 yaşındaki Kuzey Iraklı genç iş adamı Rasan Koşnav'a kaptırdığı konuşuluyor. İkinci sayfa programında yer alan habere göre Koşnav şarkıcıya yakın olmak için oturduğu villanın karşısına taşındı. Birlikteliğin öğrenilmesi magazin dünyasına bomba gibi düştü. Rasan Koşnav ağır çapkın çıktı. Iraklı iş insanı Rasan Koşnav'ın daha önce Cansu Taşkın'la katıldığı ev partisinden sızan fotoğraf sosyal medyaya bomba gibi düşmüştü. Henüz bunun etkisi dinmeden bu kez bombayı Bahar Candan patlattı. Magazin dünyasının yorumlarına göre Koşnav gece hayatına düşkün bir isim. Bahar Candan'dan olay yaratacak sözler geldi. İş insanı Rasan Koşnav'ın ekrana yansıyan görüntüsünü gören Bahar Candan, "Yalnız şu haberdeki adam benim şu halimi görse benden ayrıldığı için kendine kızardı" deyince stüdyodaki herkes şaşkına döndü. Seyhan Soylu, Ebru Gündeş'in yeni sevgilisi mi? Aa, bu senin eski sevgilin, bombaya bak diyerek şaşkınlığını dile getirdi. Daha önce de Günel'e yaptı. Seyhan Soylu, anlat bakalım bu adamı bize. Gerçi sen anlatmıştın bana ama unutmuşum ben. Bu kişi Bahar'ın yaklaşık bir sene sırılsıklam aşık olmuş olduğu biriydi. Bana resimlerini falan hep gösterirdi. Ebru Gündeş bunu daha önce Günel'e de yaptı. Bahar Candan, hayır hiç ilgisi yok. Ben zaten kendimi Ebru Gündeş'in gençliğine benzetiyorum. Genç olmak her zaman bir adım önde olmaktır. Herhalde bir 50-60 yaşına gelsem Ebru Gündeş olurum. Ben hiç alınmadım. Benim açımdan bir şey yok dedi. Özlem Uçar, ne iş yapıyor peki bu adam deyince Seyhan Soylu, döviz büroları var diye cevapladı. Özlem Uçar'ın peki gerçekten kendine ait uçağı var mı sorusu üzerine evet yanıtını veren Bahar Candan, ayrıca yaşı 28 değil 31 diyerek düzeltme yaptı. Daha sonra sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulunan Candan, Iraklı iş adamı Rasan Koşnav'la bir dönem birliktelik yaşadığını söyleyerek Ebru Gündeş'i uyardı. Rasan'ın hastalıklı bir ruh yapısı vardı. Bahar Candan, Rasan Koşnav'la ilgili yaptığı paylaşımda şu ifadelere yer verdi. Ebru Gündeş'in Rasan Koşnav isimli iş insanıyla birlikteliğini medyadan öğrendim. Şöhret avcısı Rasan'la bir dönem birlikteliğim olduğu doğrudur. Hastalıklı bir ruh yapısı vardı. Bir keresinde elimin üstüne yanan mumun sıcak sıvısını dökmüştü. Ebru Gündeş gibi değerli sanatçımızı bu konuda uyarmak isterim. Kamuoyuna saygılarımla Alicia Bahar Candan. Ebru Gündeş ve Rasan Koşnav'ın aşk hayatı magazin gündeminde oldukça sık yer alacak gibi görünüyor.